Herkese merhabalar arkadaşlar. Fidan Pesen YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Fidan Pesen'le mizaçlar konusuna devam ediyoruz. En son kısımda safravi mizacı anlatmıştık. Sonra bir soru geldi. Dediniz ki biz mizacımızı nasıl tayin edebiliriz? O kısımlara gelmeden önce ben mizaçları önce teker teker anlatacağım. Ardından hepsi kafanızda şekillendikten sonra mizacın nasıl tayin edilebileceği, ana mizacın nasıl tespit edileceği ile alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi biz neye gelmiştik? Demevi mizaca gelmiştik. Arkadaşlar bütün mizaç anlatıcılarından duyacağınız şey şu an 4 element arasında, 4 mizaç arasında en mutedil, en iyi, en mükemmel mizaç demevi mizaç diye bahsedilir. Ben birazcık karizmasını sarsayım demevi mizaçların. Daha sonra olumlu yanlarını söyleyeceğim. Önce fiziksel görüntülerinden bahsedeceğim. Ondan sonra biraz olumsuz kısımlarından bahsedeceğim. Sonra olumlu kısımlarından bahsedeceğim. Şimdi demevi mizaç denince aklımıza bizim hemen direkt kaslı yapıdaki bir mizaç grubu gelecek. Omuzları geniş, vücudu kaslı, genellikle daha fit bir görüntüsü olan ama kiloya meyilli bir mizaç grubudur. Bu mizaç grubunun en önemli özelliği hem hızlı kilo alırlar ama kilo vermek istediklerine çabuk kilo verirler. Kas yapmak istediğinde en güzel vücudu kas yapmaya meyilli olan mizaç grubudur. Mesela safravi mizaçlar çok zor kas yaparlar. Yani böyle çok uğraşmaları lazım kas yapabilmeleri için. Sevdavi mizaçlar bir nebze daha iyi. Balgami mizaçlar da yine çok zorlaması gerekir. Çünkü hem vücudundaki yağı eritecek, ondan sonra onu kasa çevirecek. Ama tabii ki sevda ve safraya oranla birazcık daha olumlu yönde ama en hızlı kas yapabilen mizaç grubu demevi mizaç gruplar. Şimdi bu mizaç grubuna baktığımız zaman kan hıltı bu mizaç grubunda daha fazla. Yani bu ne demek oluyor? Nemlilik ve sıcaklık. Yani nem oranı iyi, sıcaklık oranı yüksek. Dolayısıyla bu sıcaklık neyi sağlıyor? Onun hızlı hareket etmesini sağlıyor. Yani safranın özelliklerinden bir kısmı var. Yani kuru sıcak dedik ya, sıcaklık onda var. Dolayısıyla onun hareketli olmasına yardımcı oluyor bu durum. Ama nem, nemlilik, soğukluk balgami de var. Dolayısıyla nem arttı. Bu da ne yaptı onun? O hareketini yavaşlattı. Şimdi biz ne demiştik safravi mizaç için? Kuru ve sıcak demiştik. Kuruluğun hakim olduğu yerde hissiyat daha fazladır. Dolayısıyla kişi ilk hissettiğiyle hareket eder. Şimdi safravi mizaçta ne dedik? Kuruluk bir olay geldi karşısına. Sıcaklık da var. Dolayısıyla hemen tepki göstermeyle karşı karşıya kalır. Demevi mizacın o nem olayı onun bir durup düşünmesine yardımcı olur.
Dolayısıyla olaylarda hızlı hareket ama temkinli hareket ve düşünme aralığı sağladığından dolayı muhakeme yeteneği daha kuvvetli deriz biz bu mizaç grubu için. Ayrıca kan daha fazla olduğundan dolayı, beyni daha fazla kanlandığından dolayı oksijenlenmesi daha fazladır. O yüzden bu mizaç grubu mutlu bir mizaç grubudur aslında genel olarak.
Hocam inatçılık da oradan mı geliyor yani?
Çok fazla İnat.
İnat yani biraz böyle ön plana atma kendini.
Ha, güzel tespit etmiş. Evet. Hangisi için? Safra mıdır?
Safravi.
Ha, safravi mizaçta kuruluk hakim olduğundan dolayı kuruluk şeye neden olur. Hissiyatıyla hareket etmeye ve sabit kalmaya. Dolayısıyla bu inada sebebiyet verir. Ama nem fikir değiştirmeyi sağlar. Nem. O yüzden şimdi gelelim Demevi'nin olumsuz durumlarına. Fikirde sabitlik daha azdır Demevi'de. Şimdi arkadaşlar ilerleyen vakitlerde mizaçlar aslında 64 çeşide bölünüyor. Bunları da anlatacağım ama önce ilk kısımları bir oturtmamız lazım. Daha sonra neden mesela ben Demeviyim, diğer arkadaşım da Demevi ama biz birbirimize benzemiyoruz kısımları oluyor ya. Onların nedenlerini anlatacağım ama şu an genel hatlarıyla bir bahsetmem gerekiyor. Bunu da şöyle kabul edelim, bu da konularımızı biraz ders niteliğinde olacak. Çünkü benden çok fazla eğitimler isteniyor. Ben de hani bu kısımları eğitim değil, daha çok bu şekilde bir eğitime çevirmek istediğim için konuları bu şekilde anlatmaya karar verdim. Şimdi nem oranı demevi mizaçta daha fazla olduğundan dolayı su nedir? Akışkandır. Akışkanlık sabitliği azaltır. Dolayısıyla fikirlerinde çok hızlı değişimler bile yaşayabilir. Hatta sıcaklık da olduğundan dolayı fikir değişimleri hızlı gerçekleşebilir. Demevi mizaç grubunun şimdi ne dedik? Kan, oksijen. Şimdi ne yapıyor kan? Gidiyor hücrelerin içerisine giriyor, çıkıyor. Giriyor, çıkıyor. Tamam mı? Ama diğer maddeler öyle mi? Diğer maddeler birazcık daha yavaş harekettedirler. Yani evet ateş de şey olsa bile gidiyor bölgesinde işini yapıyor ve geri dönüyor. Dolayısıyla kana baktığımız zaman tek işi fayda.
Hocam ama şimdi safravi demevi mizaca kayabilir mi? Yani böyle bir şey mümkün mü?
Mümkün. O kısma şimdi birazdan konunun sonuna doğru geleceğim. Neden olduğunu da söyleyeceğim. Kesinlikle gelir. Ama ana mizaç hiçbir zaman değişmez. Ana mizacı hiçbir Allah'ın kulu değiştiremez. Yani kişinin ana mizacı neyse odur. Ama meyillenmeler olur. Nasıl olur? Onlara geçeceğim birazdan. Şimdi demevi mizacın şeyindeydik. Faydadan bahsediyorduk. Kan olayından bahsediyorduk. Ne yapıyor kan? Vücuda gidiyor, oksijenlenmeyi sağlıyor, işini bitiriyor, çıkıyor. Demevi mizaç özellikteki kişilere de baktığımız zaman fayda odaklıdırlar.
Yani eğer bir yerde fayda varsa orada olurlar. Eğer ahlak temelleri sağlam değilse demevi mizaçlarda bu mizaç grubundan daha çok bencil insanların çıkma olasılığı çok yüksektir. Bunu kabul etmemiz gerekir. <laughs>
Yani ortama göre uyum sağlıyor. Nabza göre şerbet.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani görüşmelerinde dahi mesela bir arkadaşı dahi onu çağırdıysa orada şöyle bir düşünür, benim buradan ne faydam var diye bakar. Eğer bir faydası yoksa ilişkisini de bitirebilir. Yani demevi mizaçlarda çok şu yoktur arkadaşlar. Arkadaş bağımlılığı çok fazla yoktur ve bu olaydan da sıkılır zaten. Çünkü havayı hiçbir yerde sıkıştıramazsınız. Hava sıkılır. Dolayısıyla hava duramaz. Yani havayı sıkıştırın bakalım ya suya dönüşecektir. Onu da yine hani mesela bir şey düşünün. Şu gaz doldurulan fısfıslar oluyor ya. İçerisine dolduruyorsun ama bir bastığın anda hemen oradan şeyle çıkıyor.
Koşarak uzaklaşıyor.
Koşarak uzaklaşıyor yani. Büyük bir dirençle çıkıyor. Dolayısıyla havayı bir yerde sabit tutamazsınız. Yani demevi mizaç özellikteki insanlarla olacak ilişkinin şu temelde olması gerekiyor. Yani çok fayda odaklıdır ama illa bunu kötü anlamda da anlamamak lazım. Yani fayda odaklı derken benim bu işte benim yapacağım mesela bir projesi vardır ve bu proje insanlığa da faydası olan bir şeydir ve biriyle bir görüşme yapacak. Yani böyle boşa görüşmeleri çok sevmez. Yani oradan bir şey mutlaka evet çıkması gerekiyor.
Sonuç odaklı.
Eğer oradan bir şey çıkmıyorsa demevi mizaç insanları çok fazla orada tutamazsınız ve demevi mizaç insanlar çok fazla beklenti olaylarından hoşlanmazlar. Kişilerin onlardan beklenti de olmasından çok hoşlanmazlar. Böyle bir durum olduğu anda kendini baskıda hisseder ve kaçar, uzaklaşır. Dolayısıyla serbestlik ihtiyacı duyar. Ama eğer ki demevi mizaç insanları hayatınızda, çünkü demevi mizaç insanlar istersiniz hayatınızda. Çünkü havasız nasıl insan duramıyorsa demevi mizaç insanlar ortamlarda istenirler. O insanlardan da gerçekten fayda almak istiyorsanız, çünkü çok güzel yönlendirici etkileri vardır.
Akıl.
Fayda görmek istiyorsanız akıl muhakeme yetenekleri kuvvetlidir. O şeyi sağlamanız gerekir. Yani onların şeyini rahatsız etmemeniz gerekir. Menfaatlerini de çok rahatsız edecek şekilde hareket etmemeniz gerekir. Rahatsız ettiği takdirde ve fark ettiği takdirde hemen bu ortamdan ve şeyden uzaklaşır. Böyle özellikle kişilerdir genel olarak. Genellikle kanlıdırlar, canlıdırlar, böyle yanakları pembeye meyillidir, güleç yüzlüdürler. İnsanlar rahatlıkla dertlerini bu mizaç grubuna anlatırlar. Bu mizaç grubu şeyden çok hoşlanmaz, detaylara girmekten çok hoşlanmaz yani ve bunalır yine. Yani böyle bir derde düştüğü zaman Sürekli bunu ağzında duyarsınız, yani böyle bir sıkıntı var diye. Çünkü niye? Onu kesinlikle çözmesi lazım çok hızlı bir şekilde ve o derdin içerisinde kendini böyle tutmaktan nefret eder. Buradan acilen çıkması gerekir. O yüzden yanında böyle bir derdi varsa şey görürsünüz onu böyle patır patır hemen bir şey çözmesi gerektiğini hisseder bu mizaç grubu. Bu mizaç grubu konuşurken böyle elleriyle falan çok konuşmayı sever. Yani hani bu şekilde ifade eder. Hava gibi düşün yani ona ulaşmaya çalışıyor, şekillendirmeye çalışıyor genel olarak görüntüsünü. Peki az önce bir soru geldi. Dediniz ki safravi mizaç, demevi mizaç olabilir mi? Arkadaşlar ana mizacı değiştiremeyiz. Ama mesela şöyle bir örnek vereyim. Şimdi bizim tabii hılt dediğimiz bir olay var. Yani insan bedeninde bu dört elementin karşılığı var dedik. Nedir? Ateş, hava, su ve toprak dediğimiz dört madde. Bu dört madde tabii halde, yani bozuk olmadığı sürece mesela kişinin mizacı kuru sıcaktır ve gelip diyor ki bize ben demevi mizaca meyletmek istiyorum. Bu şekilde çok hareketli olmak istemiyorum. Biraz bedenimdeki nemi arttırmak istiyorum. Ana mizaç değişmez ama meylettirilebilir dedik ya. O zaman nemli sıcak mizaçta gıdaları yoğun tüketimini önererek o kişinin demeviye meyletmesi sağlıklı bir şekilde sağlanabilir. Mesela ne deriz ona? Küçükbaş hayvan eti bol bol tüket. Kuru üzüm mesela haşla, tüket. Nar suyu iç bol bol. Pancar, havuç bunların sularını sık, iç. İncir kaynat, iç <laughs> deriz ve deriz ki bu şekilde sen kanını sağlayabilirsin. Hatta biraz da spor yaparsan, kaslarını geliştirsen, çünkü kuru sıcak mizaçlı olduğu için çok iştahlı olmaz bu mizaç grubundakiler. Yani yedi mi hemen tıkanırlar. Ama eğer kas yapmaya başlarsa o zaman kaslar yavaş yavaş gıdaları öğütmeye başlayacak ya. O zaman verdiği nemli sıcak mizaçlı gıdalar bedene nüfuz etmeye başlar. O zaman nemli sıcağı meyletmeye başlar bu mizaç grubu. Bu normal olandır. Bir de gayri tabi hılt dediğimiz olay var. Mesela hıltların bozulması. Bu ne demek? Mesela toprak kuru soğuktur normal şartlarda. Ne yapar? Böyle biz bir şey ektiğimizde verir. Bakın mesela şurada küçücük bir toprak. Görüyor musunuz? Demek ki verimli bir toprak nasıl almış bu çiçeği? Şey yapmış. Ama bunu çöl toprağına yapın bakalım. Çöl toprağında verim sağlayabilir misiniz? Çöl toprağı kuru sıcaktır artık. Bakın safraya meyletmiş. Ateşe artık, hatta ateş olmuş.
Teşekkür. Evet hocam.
Ve mizacının dışında bir hale dönüştüğünden dolayı kendi fonksiyonlarını yerine getiremiyor. Bozulmuş. O zaman evet kuru sıcağa meyletti deriz, ateşe meyletti deriz ama bu hastalıktır. Hastalık budur işte. Buna müdahale edilmesi gerekir. Evet arkadaşlar, demevi mizaçla ilgili anlatacaklarım şu anda bunlar. Size soracakları var mı mesela?
Ya mesela daha iyi anlaşabileceği bir mizaç olabilir mi? Hani hayatına alabileceği şekilde.
Evet.
Demevi mizaç daha çok demevi mizaçla mı anlaşabilir?
Ya da safravi. Safravi.
Çok güzel bir soru. Şimdi Son zamanlarda duyduğum şöyle şeyler oluyor. İşte mizaca göre evlenme. Şimdi teorik olarak, bakın teorik olarak bu parantezi özellikle açıyorum. Zıt olanlar birbirini tamamlar deriz biz. Mesela ne deriz? Eğer bedende kuruluk, sıcaklık çok arttıysa ne deriz? Salatalık suyu iç deriz mesela. Nemli soğuk mizaçta bir şey tüket, süt iç deriz. Zıddıyla tamamlamaya çalışıyoruz. Şimdi teorik olarak baktığımızda da deriz ki safravi mizaç işte balgami mizaçla uyum sağlar. İşte sevdavi mizaç demevi mizaçla uyum sağlar. Ama ancak bunlar teorikte olanlar arkadaşlar. Biz insan olduğumuzdan dolayı İnsanda durum böyle değildir. İnsanda ahlak dediğimiz olay her şeyin çok üstündedir. Kişi hangi mizaçta olursa olsun kendi ahlakı ve istekleri, talepleri üzerine şekillenir birçok şey. Yani hatta şöyle bir şey, biz mesela mizaçları tanımlıyoruz ya, bazen bakıyoruz balgami mizaçta bir insan, mesela onlardan da bahsedeceğiz. Balgami mizaçta bir kişi ama safravi mizaç gibi atik, çok çalışkan olabiliyor. Beyni safravi. Neden? Bu ne demek? Beyni safravi. Maddesel yönden demiyorum. Bedenimizde 4 maddenin hepsi de var. Safra, sevda, kan ve balgam hepsi var. Kişi arzusu, isteği hareketli olmak, çalışkan olmaktır. Ama balgami mizaçtır. Gayret eder ve bunu sağlar. Bunu şöyle örnekleyeyim. Mesela basketbol oynamayı bilmiyorsunuz. Sonra beyninize, hatta böyle bunun bir videosunu izlemiştim. Beyninize bakıyorsunuz, o hareketli kısım mavi. Sonra kişi basketbol oynamayı antrenman yapmaya başlıyor, başlıyor, başlıyor ve o bölge kırmızı gözükmeye başlıyor. Hatta bir süre sonra böyle sarı gözüküyor o bölge. Bakın o bölge artık aktif halde. Basketbolu artık hızlı hızlı oynayabiliyor. İşte kişi de bir şey istediği zaman, arzu ettiği zaman, mesela ben çalışkan bir insan olacağım diyor. Balgam mizaç olmasına rağmen bir bakıyorsunuz onun tezahürünü görüyorsunuz. Ben öyle kişiler gördüm ki balgami mizaçta tıp fakültesinde çok iyi dereceler yapmış. İnanılmaz yani bir günde 200-300 hasta bakabilen potansiyelde insanlar var. Bunu nasıl açıklayacağız? Bu demek ki hani bu biraz da Allah'ın lütfu bence. Yani hani o dört maddenin dördünün hepsinin bizim bedenimizde olması işte buna sebebiyet veriyor. O yüzden bizim şuna hakkımız yok. Sen şu mizaçtasın, sadece şu olabilirsin deme gibi bir hakkımız yok. İnsanlara büyük bir zulümdür bu. Kişinin bir arzusu, bir isteği vardır. Nasıl yani ben şimdi balgami mizacım diye yapamaz mıyım mı diyecek yani. Veya safravi mizaçtır ve bir arzusu vardır, bir dileği vardır, bir şey yapmak istiyordur. Safravi mizaçtır diye yapamayacak mı? Hayır. Bizim burada yapacağımız şey şudur. Safravi mizaç bir insana o olumsuz yönler vardır mesela. Kendisinin de fark ettiği, onları fark ettirip bunun mizacı gereği olduğunu belirtip onu değiştirebileceğini sağlamamız gerekiyor. Öyle olmasa mesela Resulullah Efendimizin bir hadisi var. Diyor ki öfkelendiğiniz zaman işte abdest alın, işte oturun. Bakın mesela hareketi yavaşlatıcı bir şey söylüyor.
Demek ki bir şeyler değiştirilebiliyor. O yüzden evliliklerde de mesela insan ilişkilerinde de kişinin kendi arzu ve isteği, mesela dedik mesela safravi mizaç birisi. Normal şartlarda safravi safravi ile anlaşamaması lazım. Ama ikisinin bakış açısı aynıysa hayata, mesela gezmeyi, dolaşmayı, açık olmayı seviyorlarsa bunlar çok harika bir evlilik çıkabilir bu evlilikten. Veya safravi mizaç balgam mizaçla evlendi. Ve safra diyor ki ben biraz hareketli olmak istemiyorum. O balgam mizaçta gerçekten hareketli biri değil. İşte bu evlilik de uyumlu bir evlilik oldu. O yüzden bizim buradaki fonksiyonumuz şu olur ancak mizaçlarla alakalı. Olumlu olumsuz her türlü yönünü kişilere fark ettirip o tercihler noktasında, mesela evlilik düşünen insanlar için o tercihler noktasında bakarlar, ona göre hareket ederler. Mesela bir ara bir aileyle ben görüşmüştüm. Safravi ve Sevdavi karı koca. Adam çok hareketli bir adam ve sinirli, çok şey. Sevdavi mizaç olan da kendi haline böyle hareket etmek istemiyor. Ve çok duygusal. Safravi çok aşırı tepki gösteriyor olaylara. Birbirinden şikayetçiler. Şimdi onların mizaçlarından bahsettiğimiz zaman ikisi de birbirini anlayabildiler ve hani nedenini anlamış oldular en azından. Birbirlerini değiştirmeye yönelik değil de birbirlerinin faydalı olan kısımlarından nasıl faydalanabilir mi dönüştürmeye gayretinde bulunmaya başladılar. Genel sorunuza cevap oldu diye düşünüyorum.
Evet.
Peki demevi mizaç iş hayatında veya hangi meslek grubunu seçmeli?
Teşekkür ederim.
Şimdi bu da yine insanlara bana göre yapılabilecek en büyük haksızlıklardan biridir böyle bir cümleyi kullanmak. Yani bir meslek grubu belirtmek. Evet, bakın yine potansiyellerinden bahsedelim. Demevi mizaç, akli muhakeme yeteneği kuvvetlidir. Faydaları çok hızlı görür. Mesela bir olayda birlikte çalıştığınız bir projede demevi mizaca mutlaka danışılması lazım. En kısa yolu gösterecektir demevi mizaç. Ama şimdi ya belki şey olmak istiyor, ne bileyim, başka bir meslek grubuna, yani çok alakasız bir meslek, çok yavaş bir meslek grubundan bir meslek seçmek istiyor. Bu insana şey diyebilir miyiz? Hayır, sen o mizaç grubu sana uygun olmaz. İnsanların arzularına uygun şevklendirmek durumundayız biz. Arzusu neyse, evet potansiyellerini anlatalım. Çok iyi anlatalım hem de ki onu en iyi şekilde kullansın. Ama arzusu neyse, mesela demevi mizaç bir kişi hareketli diyoruz ya, resim yapmak istiyor mesela. Ressam olacak. Resim oturacak yani hani.
Tıp hocam.
O zaman biz ona diyeceğiz ki bak sen çok hızlı pratik resimler yapabilirsin. Yani resmi yaparken hızlı bir şekilde yapabilirsin. O yeteneğini kullan.
Veya o resimlerde insanlara mesela şeyi sever böyle, bir olaydan sonuç çıkarmayı sever ya. Bir mantık yürüt o şeyin içerisinde, o tablonun içerisinde ve oradan bir şey çıkar. Yaparken bunu. Biz istediklerinin üzerinden onlara yönlendirme yapmamız gerekir. Aksi takdirde bir insan bir şey yapmak istiyordur. Senin mizacından dolayı sen bunu yapamıyorsundur demek bana göre bir insana yapılabilecek en büyük haksızlıktır. Çünkü 4 elementin 4'ü bizim bedenimizde var. Bakın biz bunu gıdalarla az önce ne dediniz mesela? Safravi mizacım demeviye meyledebilir miyim? Ben bunu gıdayla yapabiliyorsam karakterini nasıl yapamasın bir insan? Karakterde ne kadar çok değişiklikler oluyor. Bir insan hayatında çok öyle bir şey yaşıyor ki inat ettiği bir şeyi değiştirmek zorunda kalıyor. Bakın o fıtraten bir özelliği var. Onu böyle mesela hiç değiştiremiyordur. Ama öyle bir şey yaşar. Allah da değişmesini istiyordur. Değişebilir yani o durum.
Kendini değiştirmek isteyen bir insan mizacını mı değiştirmeli?
Şöyle, gıdalardan faydalanmasında mutlaka fayda vardır. Mesela eskiden Osmanlı Yeniçeri Ocağı'ndakiler savaşa girecekleri zaman 40 gün önceden hekimler beslenmelerini ayarlarlarmış. Mesela şey demezlermiş, ya burada işte savaştan korkan biri var demezlermiş mesela. Çok baharatlı gıdalar vererek o işte askerlere onların ateşini kuvvetlendirmek, cesareti kuvvetlendirici şekilde hareket ederlermiş. O yüzden bir insana da yani gıdayla mesela çok böyle şeydir, telaşlıdır, anksiyetesi çok fazladır, panik atak durumları vardır. Siz hangi mizaçla onu sağlayabilirsiniz? Nemli sıcak mizaçlı gıdalarla ne yapabilirsiniz? Hayvani kuvveti arttırabilirsiniz, muhakeme yeteneğini, beyindeki oksijenlenmeyi artırırsınız. Bakarsınız o kişide bir sakinlik olur. Bunlar mesela karşı karşıya kalıyoruz. Kişi diyor ki bende panik atak çok var diyor. Nasıl geçti diyor mesela. Sadece gıdayla bile birçok şey değişebildiğini görebiliyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen yorumlara sorularınızı yazın. Sorularınızı daha sonra hepsini biriktirip teker teker detaylı YouTube'da açıklamalar yapacağım. Fidan Pesen kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.